Sayın apartman sakinlerimiz, arkadaşlarımız, toplantımıza hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedik. Herkesin zillerini basıp basıp kaçıveriyorlar.
Bir çocuk asansöre işeyivermiş.
İyi. Saçı başını yoluverin bak. O benim çocuğum lan.
Ule!
Sayın yönetici, bir arkadaş yerlere izmarit atıveriyor.
Sus lan! Senin ümüncü sana. Gel lan buraya.
Yönetici, ayol ben şok.
Ule arkadaşlar, durun bakayım ya. Yeter gari, yeter. Apartmanımız ağlayıp duru. Siz ne konuşuyorsunuz? Yazın serineceğiz, bir sürü para. Kışın ısınıyoruz, bir sürü para.
Çaresi var mı?
Valen va, modern san yapı va. Google'dan araştırmayın diyor. Dış cepheye mantolama yaptıysak fatura az gelmemi, dairen değeri rahat vermemi?
Evet diyenler.
Binalarda dış cephe mantolama enerji tasarrufu sağlar. Isıtma ve soğutma maliyetlerini düşürür. Aynı zamanda bina içindeki rutubeti engeller. Daha sağlıklı ve konforlu bir ortam sunar. Dış cephe boyası, atmosferik dış koşulların etkisine dayanıklı ve uzun ömürlü olup binalara dekoratif ve estetik bir görünüm sağlar. Modern san yapı, dış cephe mantolama, çatı izolasyon, iç dış boya, fayans ve iç dekorasyon. Dilerseniz ücretsiz ön keşif için 0532 284 76 02 Cengiz Türkan'ı arayın. Sizi ziyaret edelim. Modern San Yapı, Cumhuriyet Mahallesi, Mithatpaşa Caddesi, 1967 Sokak, 9 Taksim 1 numara 2, Efeler, Aydın.